آتها كاذبة خافضة لا يصدعون عنها ولا ينزفون. منفوحات. إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناها عظاما أإنا لمبعوثون أو آباؤنا.
Kur'an'ı ben az biliyordum. Mesleğim gereği de çalıştığım için fazla zaman bulamıyordum. Ama burası hem evime yakın hem de ki buradaki hocalarımı gördüğüm zaman ben buraya koşa koşa geldim. Kur'an-ı Kerim eve bereket, insanlara huzur, mutluluk, sağlık, sıhhat veriyor.
يطوف عليهم ولدان مخلدون.
Kursumuzun en yaşlı öğrencisi Zöhre Kavuşturan, en genç öğrencimiz de torunum burada Aysel Naz. O da buraya geliyor. Ben gördüğü için anneanne benim de gitmem gerek. Ben de Kur'an öğreneyim. Gidebilir miyim? Sağ olsun müdürümüze, Cihat hocamıza sorduk. Hocam yeter ki çocuklarımız gelsin.
إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يسرون.
İnsanlar emekli olunca benim işim bitti. Yani yaşlanmak ben kabul etmiyorum. Yaşımı yaşarım ama her yaşın bir güzelliği var, ona göre yaşarım. Fakat bu benim eğitimimi, öğretimimi, gezmemi, görmemi engellememesi lazım.
منكم ولكن لا تبصرون.
Geçen sene yıl içerisinde Zöhre teyzemiz bizim aynı zamanda vakfımızın bulunmuş olduğu mahalle sakinlerinden. Bize müracaat ettiler kendileri. Burada biz Kur'an eğitim veriyoruz yıl içerisinde düzenli olarak. Teyzemiz azmetti, çalıştı, çabaladı. Hocalarımızın da yardımıyla Kur'an-ı Kerim'e burada 70 yaşından sonra bir geçiş yaptı. Bu bizleri duygulandıran bir gelişme oldu. Çünkü yani bu çabayı, bu özveriyi görünce biz de mutlu olduk. Yaptığımız çalışmaların amacına ulaştığını gördük.
ثلاثة وأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة.
Nun vel kalilu ve ma yesturun ma أنت إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير.
Vus Vusta ve kumullahi fericelen ev ru ev em emi emin emintüm fe leke e ela ela elac elac fe fese fese tü tüb.
Sesi çıksın. Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kaf vel Kur'an. Kezalike curi kezzebet kable
Anneannemi gördüm, ben de Kur'an-ı Kerim öğrenmeye geldim. Burada Kur'an-ı Kerim öğreniyorum. Ben bilmiyordum Kur'an-ı Kerim'i. Daha iyi öğrendim. Yaz tatilimi burada geçiriyorum. Anneannem bana öğretiyor. Hocalarım öğretiyor.
muttaqin. Ve nüfiha fis-suri zalike
Anneannemin yanında olması bana güven veriyor. Onunla öğrenmek çok güzel.
ve nahnu akraba ileyhi min hablil.